Bülent Orakoğlu, Kılıçdaroğlu tutuklanacak mı? İstinaf Mahkemesi Kaftancıoğlu hakkında silahlı terör örgütü propagandası yapmak, kamu görevlisine alenen hakaret etmek, Cumhurbaşkanına alenen hakaret etmek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alenen aşağılamak, halkı din ve düşmanlığa alenen tahrik etmek suçlarından toplamda dokuz yıl sekiz ay yirmi gün hapis cezası kararını onayladı. Son yargı merci Yargıtay. Kararın ardından Kaftancıoğlu kişisel Twitter hesabından yaptığı manidar paylaşımda bir yıl önce bugün İstanbul seçimlerini kazandıklarını hatırlattı. Kaftancıoğlu yaptığı manidar paylaşımda seçimi kazandıklarının sene-i devriyesinde bu hapis cezasının verilmesini herhalde kasıtlı buluyor. Bir gün önce, bir gün sonra ne fark eder diyemeyeceğim. Bu bir sopa ikazı. Başka suçlara karışmış, ilişkide olduğu bazı kişilerle ilgili operasyonların devam edeceğinin işaretlerini taşıyor olabilir zannımca. Olmayabilir de, ancak bu konuda kaleme aldığım yirmi dokuz Mayıs iki bin on yedi tarihli yazımda on beş Temmuz darbe soruşturma raporu neden yirmi yedi Mayıs iki bin on yedi tarihinde açıklandı başlıklı yazımda bu konuyu şöyle açıklamıştım. Darbe Komisyonu Başkanı Reşat Petek, on beş Temmuz soruşturmasının ana detaylarını geçen hafta yirmi yedi Mayıs'ta kamuoyuyla paylaştı. İlginç ve müsbet bir tarihte devlet aklının bir ürünü olarak yapılan açıklamalar, darbelerin anası olarak nitelenen yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin elli yedinci yılına özellikle denk getirilmişti. Bu tarih asla rastlantı değildi. Zira on beş Temmuz'da Genelkurmay Başkanlığı'ndaki eylemlerle ilgili iki yüz yirmi bir şüpheli hakkında hazırlanan ve Ankara on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilen çatı iddianamesinde darbeci hainlerin yirmi yedi Mayıs darbesini örnek aldıkları tespit edilmişti. Burada verilen mesaj yirmi yedi Mayıs'ta darbeciler Başbakan Adnan Menderes ve iki bakanını asarak şehit etmişlerdi. Başkan Erdoğan'ı da ailesiyle beraber şehit etmek isteyen vatan hainlerini hukuken çok kötü günler bekliyordu. Aynı durum genelde Kaftancıoğlu'nu da bekliyor olabilir. Zira dava genelde devletini ve vatanını sevmeyen, ülkesi aleyhine her suçu işleyebilecek tıynette kişilerin yargılandığı İstanbul otuz yedinci ve yirmi yedinci Ağır Ceza Mahkemelerinde görüldü. Bu heyet Selahattin Demirtaş, Çağdaş Hukukçular Derneği davalarına da baktı. İstanbul yirmi yedinci Ağır Ceza Mahkemesi Cumhuriyet Gazetesi davasında Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nin sanıkların suça iştiraklerinin olmadığı, eylemlerinin basın hürriyeti kapsamında değerlendirilmesi gerektiği, dosya içerisinde mahkumiyetlerine yeterli delil olmadığı, haklarında beraat kararı verilmesi gerektiği şeklindeki tespitine katılmak mümkün değildir ifadelerini kullandı. Direnme kararına sanık gazetecilerin suç işlediklerine dair vicdani kanaat hasıl olduğunu gerekçe gösteren mahkeme, muhalif görüntüsüyle P K K, K C K, FETÖ, P Y D ve D H K P C silahlı terör örgütlerinin lehlerine yıllarca yayılır şekilde haberler yaptıkları konusunda tam bir vicdani kanaat hasıl olmuştur ifadelerine yer vermesi, ülke güvenliğinin bu dönemde çok ön planda yer aldığına işaret ediyor.
Kaftancıoğlu davasının müdahil avukatını keleş mermisiyle kim tehdit etti? Medya önünde devletin cumhurbaşkanına, devlete ve güvenlik güçlerine karşı çok ağır ifadeler kullanan Kaftancıoğlu bu sayede yüz binlerce tık tweet beğeni alarak duruşmada ciddi bir şov yapmıştı. Bu şovu Twitter ve Instagram'da paylaşıp şımarık ve umursamaz bir tavırla bunlar benim şahsi görüşlerimdir. Benim için hiçbir şekilde toplumun sinir uçlarını tetiklemem gibi bir kastım yoktur. Bu benim ifade hürriyetimdir diyerek yaptıklarından ve söylediklerinden pişman olmadığını mahkeme heyetine açıklamıştı. Ufacık duruşma salonunda şehitlerimiz ve ülkemiz adına müdahil olarak duruşmalara katılan avukat Cem Kaya ve hukuk bürosu elemanları bir köşede sıkışık bir vaziyette duruşmayı izlemeye çalışırken Kaftancıoğlu'nun arkasında C H P grup başkanları, genel başkan yardımcıları, avukatlar, baro yetkilileri, A B D, İngiltere, Fransa büyükelçileri etten bir duvar örerek mahkeme heyetini etkilemeye çalışıyorlardı. Cem Kaya'ya göre mahkeme başkanı yargılamanın selahiyeti için bu şer güçlere hiçbir prim vermedi. Cem Kaya ve hukuk bürosu şehitlerimiz ve devletimiz adına müdahil olduğu için hukuk bürolarına kapalı bir zarf içinde keleş mermisi gönderildi. Terör örgütleri tarafından telefon açılarak isimsiz mektuplarla eşi ve çoluk çocuğu tehdit edildi. dört yaşındaki çocuğunu bile tehdit ettiler. C H P'nin İstanbul İl Başkanı Kaftancıoğlu'nun yargılandığı davaya üç büyük ülke büyükelçilerinin gelmesi hayra alamet bir konu değil. Ben Türkiye için endişelenmiyorum. Geçen hafta yeni kurulan bir partinin genel başkan yardımcısı Kılıçdaroğlu'nun tutuklanması ihtimalinin güçlü olduğundan bahsetmişti de onun için mi geldiler diye düşünmüştüm.